Her karın ağrısını geçirgen bağırsak sendromuna bağlamayı bırakın. İşin içinde düşündüğünüzden daha fazlası var. Gelin, gerçekte neler oluyor bir bakalım. Olay şu. Geçirgen bağırsak, bağırsaklarınızın biraz fazla sızdırmasıyla ilgili bir durum. Yani orada olmaması gereken şeylerin geçmesine izin vermesiyle. Bazıları, bunun beyin bulanıklığından cilt sorunlarına kadar her şeye neden olduğunu iddia ediyor. Ama, işte burası ilginç. Doktorlar bunun gerçek, bağımsız bir hastalık olduğuna tam olarak ikna olmuş değiller. Bilim evet diyor. Bağırsaklarımız iltihaplanabilir ama geçirgen bağırsak sendromunun bir teşhis olarak kanıtı mı? Hala oldukça zayıf. Çoğu uzman hemfikir, dengeli beslenmeye, lifli gıdalara ve stresi kontrol altında tutmaya odaklanın. Yani bu abartılı iddialara ya da pahalı takviyelere inanmadan önce unutmayın, bazen en basit cevaplar en iyisidir. Meraklı kalın, sağlıklı kalın.